Merhabalar dostlar, arkadaşlar 1 Temmuz itibariyle en çok para giren ve çıkan hisselere şöyle bakalım. Şimdi gördüğümüz kadarıyla en çok para girişi PHO'da gözüküyor. 295 milyonluk bir para girişi var ve Tera arkadaşlar en çok alan bu hisseyi, onu da söyleyelim. İş CTR 283 milyonluk bir para girişi, Türk Hava Yolları'na 234 milyonluk bir para girişi var. Koç Holding'e 206 milyonluk, Tüpraş'a 170 milyonluk, Garanti'de 122 milyonluk bir para girişi var. Şimdi arkadaşlar PHO'lu Tera almış en fazla, İş CTR Yapı Kredi, Türk Hava Yolları'nı Bank of America, Koç Holding'i Yapı Kredi almış, Tüpraş'ı da Bank of America, Garanti'yi de Yapı Kredi almış gözüküyor. 100 milyon üzerindeki alışlar bunlar. Peki baktığımız zaman en çok satılan hisselere Aselsan'da 185 milyonluk bir para çıkışı var. Tera'da 108 milyonluk bir para çıkışı var gözüküyor. Aselsan'ı en çok satan gördüğümüz kadarıyla Bank of America, Tera'yı da en çok satan A1 gözüküyor arkadaşlar. Şöyle tabloyu aşağı yavaş yavaş kaydırıyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olursanız da çok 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 memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.